Tesisten kaç oynuyoruz gene. Oyun doldu herhalde, harita başlayacak şimdi. Hem size harita hemen neydi? Tesisten kaç oynayacağız? Bugün neden tesisten kaç oynuyoruz? Çünkü troll yapmayı çok severim. Siz de biliyorsunuz tabii ki. Sonra cığıma bakın, haritalar geldi. Bu haritalardan en sevdiğim bu. Amına koyayım sizin lan, seçin şunu. Amına koyayım, bunu seç. Onu mu seçecek kız? Bok seçelim. Amına koyayım. Her neyse lan, bunu seçeyim. İnstallasyon falan diyor, falan filan diyor. Çatır çutur diyor. Ben de böyle basıp parkurumuzu geçtim hemen. Kaç gündür şunu çatısına çıkmaya ve oyunumuz başlıyor. Gene troll yapmaya devam ediyoruz dostlarım. Ama bu server birazcık Türk olmadığı için bu server olmaz. Başka server'a gireriz sonra, bu harita bitsin. Ama neydi? İlk başlarda troll yapmayacağım. Bu video zaten 20 dakika falan olacak öbürkü gibi. Öbürkü Minecraft'ta bu sefer Roblox çekeyim derim. Öyle troll falan yapmayı seviyorum yani. Troll kanal. Han kanal başlıyor. Dur lan, ben niye buradan çıkıyorum? Amına. Sen benim daşaş mı geçiyorsun? Aha da bakın, orada bir tane bilgisayar var ama ben bilgisayara gitmeyeceğim çünkü geri zekalıyım. Bakalım burada bilgisayar var mı? Varmış. Aha da yakalandı köpek. Köpek. Ben size bu bilgisayarı çözerim. Başta ilk önce akıllı bir oyun oynayacağız. Help yazıyor, help. Rusça mı yazıyor lan bu? Hangi dilce yazdığında da ben anlayamıyorum genelde. İlk başta normal oynayacağız tabi. Aman avgadımın. Hadi gel lan buraya. Yanlış yaptım, acaba gelecek mi? Hatta hiç yanmayayım, gelmesin. Gelin biz gene de savunu alalım. Aldı. Ananı satayım. Buradan mı geçti o? Ananı satayım, dur bir. Ay yukarıda. Yukarıda, ananı satayım. Bırakayım. Allah. Dur böyle oynayacağım. Ben böyle daha iyi konsol oynuyorum. Konsol gibi düşünebilirsin. Ben böyle daha iyi oynuyorum ben. Tamam, bir tanesini kurtaralım, kaç. Ananın ama. Aha da birisi dondu, ananı satayım. Kaç. Amına kodum. Allah kaç kaç.
Anasını satayım. Oğlum çok iyi. Burada kendim burada boş boşuna troll yaptım. Ya amına kodumun adı. Bak ben seni kurtardım, sen de beni kurtaracaksın, tamam mı? Amına kodum. Kurtarmazsan anasını sikerim sen ha. Gerizekalı. Hadi yallah amına kodumun adamı. Hadi. Gerizekalı şaşırtmacı yeme ama. Kapıyı da kapattı o ya. Aa bak bir de troll yapmaya çalışıyor gerizekalı bana. Kurtar lan aslanım benim. Kaç kaç oğlum kaç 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 kaç. Ben gene aynı yere kaçacağım. Kafamda. Dönsel dönüşümde. Ben yine de buraya yüklemeye devam edeceğim. Ben bir Türk'üm dostum ve bu çok iyi. Bunu yapmaktan zevk alıyor musun diye soracaksınız da. Tabii ki de evet. Çünkü insanlarla taş haş geçmek benim için çok hoş bir aktivite. Her yıl yaparım yani durmadan. Taş haş geçerim insanlarla. Aman kodum şimdi seni de yakalamayacak mıyım ben? Zekalı beni yakalamayacağımı sanıyor. Küresel dönüşüm de. İlk önce birazcık şöyle bakayım etraf. Tamam hazır yok aman satayım. Kaç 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 kaç. Kafamda küresel dönüşüm de. Küresel dönüşüm de. İçimdeki ananı satayım. Amına koyayım. Ama ananı amına koyayım. Dur hemen geldim kanka. Geldim kurtardım seni. Kaç. O da mı yakalandı? Vurulma be kanka. Şu an beni göremiyor değil mi? Görememesi lazım şu an beni. Kapıyı mı açacak? Kapıyı açarsa sıçarız. Kapıyı açıyor. Gerizekalı. Beni gerizekalı sandın değil mi? Kaçacağım sandın değil mi? Buradan şöyle bir ufak bir kaçım yapacağım şöyle. Dolabın içine gireceğim.
Kafamda gelsen dönüşünde. Kurtarayım mı? Kurtaracağım. Her zaman bu dünyada iyi kalpli bir insan olmak gerekir. Ananı sat. Dur, bir kaçmam lazım hemen. Hemen kaçmam lazım. Bu beni yakalarsa amına koyar benim. Yakalamaması lazım çünkü kaçmam lazım. Burada çok az kaldığını biliyorum. Çünkü bu odalardaki her şeyi ezberledim. Biraz troll olsun diye amına koyayım ya. Oh, şimdi başka server'a geçip trollümüze başlıyoruz. Arkadaşlar, oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Şu anlık bu açış ekranı ve başka serverdayız. Doğru mu? Mr. Beast on Roblox ne demek lan? Ah, hayır, hayır, kapatma onu. Hayır, kapatma amına kodumun oyunu ya. Kapatma, kapatma. Kapatma. Survival'ım okey, sıkıntı yok. No sıkıntı. Burada neydi, tıkır tıkır diye bir ses duyuyorsanız da bu benim şeyim. Ah, burası çıkış kapısı, okey. Burası kapı ama çıkış kapısı. Benden kurtulabilirsin. Hemen seni yakalarım. Aldım, geçtim buradan. Aa, motor. Şefim ne işler? Şir. Aha da orada bir tane karı var. Özür dilerim, kız olanlar izlemesin bu videoyu. Sıkıntı yok ya. Özür dilerim. Geçtim buradan adam. Adam diyeyim direkt ya. Kız karakteri var ya, o yüzden karı derim. Ama bakın içeride bir tane şey var. Hackle kardeş. Ha, gerizekalı. Mr. Beast on Roblox. O Roblox. Yani Mr. Beast Roblox açıklama anlamına gelmesi lazım. Açık Roblox. Gerizekalı, neden yapamıyorsun? Amına kodum geliyor. Siktir git aga. Amına kodum. Mr. Neymiş bunun adı? Faram Plays. Hayır. Ananı satayım. Lütfen çıkıp mı beni yakalayacaksın gerizekalı? Saklambaç oynuyor sanki, ananı satayım. Kaç. Beni yakalaması için 4 tane sepet var hepsi. Bu buraya gelsin.
<laughs> Çok hoşuma gidiyor burada, biliyorsunuz değil mi? Çok hoşuma gidiyor. Buradan ananı satayım. Gerizekalı öyle çıkabileceğini mi sanıyor? Oraya mı tutuyor şimdi? Dur bir, o beni görebiliyor mu? Amına kodum, beni nasıl görebiliyorsun? Kapıyı kapattım değil mi? Kapıyı kapattım, evet. Gel buraya karı. Burası şaka olsun diye karı diyorum hep. Normalde öyle bir kötü alışkanlığım yoktur. Geliyor mu? Gel lan yasa. Oradan mı gelecek ki öyle? Görebiliyorum seni. Roblox. Oradan geleceğimi sandı. Geliyor, ananı satayım. Ananı satayım. Nereden kaçabilirim? Nereden kaçabilirim? Direkt saklanayım mı? Chat. Dostlarım saklanayım mı? Ananı satayım. Beni buldu. Gerizekalı. Kaç. Yardır. Bastım vallahi gaza, bastım vallahi. Gerizekalı için kapıyı kapatma. Silametor. Slamator. Aa, kurtulmuş bu gerizekalı. Orada bir tane bu arada şey vardı, ben onu göremedim. Peki. Nereden kaçmamı bekliyorsun dostum? Onları satayım. Bir dur, fake açayım. Yes. Hesap mı yine? Arkadaşlar. Brezilyalı Mustafa. Hop. Allah. Ananı satayım. Öldürecek beni. Öldürecek, öldürecek, öldürecek. Hayır, hayır, hayır. Bir de bu chat'teki en yavaş şey. En kötü seviyeye sahip olan adam. Şu an ben bu beni nasıl yakalar diye düşünüyor. Dur be. 3, 2, 1. Kaçtım. Kaç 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 kaç. Abarşayı. Astipar Messi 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 Messi. İyi Messi Messi. Ankara Messi Ankara Messi. Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi. Bu benim iş. Geliyor mu? Gidiyor mu? Gidiyor mu? Ha, gidiyor gerizekalı ya. Lan oyundan çıkmış. Aptal karı. Şerefsiz ya. Sattı hemen. Sattı hemen ya. Olamaz. Hemen sattı, çıktı oyundan.
Ben buna hiç şans vermem biliyor musunuz? Kazanması için adam gibi bir şans vermem. Gerizekalı açtın kapı az önceki kapıydı. Şampuan adam. Benim buralarda olduğumu biliyor şu anlık. Ananı satayım. Bazen masaya vuracak kadar gerizekalı olabiliyorum. Brezilyalı olacağım. Vesapina. Asakajı Japonya içikesi Vesapina. Buradan kaçtım gerizekalı. Dur bir full gazı açarsa yapacağım bunu. Hayır. Hayır. Bas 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 bas. Bas oğlum. Bas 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 bas. Hayır beni yakaladı. Hayır. Hayır. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Şu an can hızıyla basıyorum burada. Ciddiyim. Can hızıyla. Dünyanın ne kadar canım varsa kullanmaya çalışıyorum şu an. Hadi bas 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 bas. 3, 2, 1. Gitti. Hadi kaç kaç. Aman koyayım ya. Şu an ne kadar dünyada parmağım varsa onunla basmaya çalışıyorum. Hadi. Yarısı doldu şu an. Hatta 3 çeyreğe dolsun. Bile o bile iyi. Hayır. Öldürme kıllavasyonuna geliyoruz. Tamam kapıyı açar. Kapıyı açmadı. Hemen geçerim. Çıktım. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatmadı gerizekalı oyun. Kapat kapat. Tamam kapandı. Yes. Dostlarım son anda değil miydi? Son anda değil miydi burada? Oğlum bu oyun oyalanmalı bir oyun değildir. Burada adamlar hala karpuz 1 lira, karpuz 1 lira. Ağaç fidanları 14 TL mi? O ne lan? Dur bir kafam karıştı şu an. Allah her zamanın doğrusunu bilir. Ananı satayım. Gelecek. Ne yapayım söyleyeyim, böyle saklanacağım buraya. Sonuçta burayı göremez. Arkadaşlar sizce buradan kaçabilir miyim, kaçamaz mıyım? Hemen yorumlara yazın. Bu saniyeyi etiketleyin hemen. Nereden girecek çok merak ediyorum. Her an. Ha bakın buradan gireceğini biliyordum.
Ya gerizekalı gördü ya aptal. Ay hell no. Ah, ah, ah. Atlayacak mı? Geliyorum buraya. Geliyor. Ah. Brezilyan Mustafa. Ay ananı satayım. Bas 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 bas. Hep Brezilyalı olanlar ya çalım atar ya da direkt gol atar. Ya çalım atar ya da gerizekalı gibi ölür benim gibi. Hayır. Amına koyayım. Amık yazacağım chat'e. Amık. Amık. Neyse. Ben burada videoyu kapatmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatmak istiyorum. Görüşürüz.